Of! Burada da yok. Yok işte.
Ne yapayım?
Yok. Anne! Takkemi bulamıyorum.
Beni mi çağırdın oğlum?
Takkemi bulamıyorum.
Keko, şu takkeyi bir dene istersen.
Bu babanın takkesiymiş.
Ne yapayım?
O yüzden sana biraz bol geldi.
Keko, bugün de takke takmadan gitsen olmaz mı oğlum?
Hayır anne, hayır anne, hayır anne.
Tamam Keko. Şimdi hep beraber arayıp onu bulacağız. Kızım, hadi sen de bak sağa sola.
Ama anne hep böyle yapıyor. Takkesini dolabına bırakmıyor, sonra da kaybediyor işte.
Kızım söylenme de o katlanmış seccadenin içine bak.
Şurada olabilir mi?
Kızım bir de diğer odaya bak.
Of ya. Anne burada da yok.
Ne yapayım?
What the hell?
Sen de bir şey yapmasan olmaz değil mi?
Oh my!
Anne! Keko'nun takkesini buldum.
Vay canına! Ne diyor bu?
Takkeyi o almış.
Vay canına!
İçine de oyuncaklarını bırakmış.
Ne yapayım?